Yap-İşlet-Devret modeliyle yapılan projeler millete kazık olarak dönecek. Ankara'nın başarılı ve tecrübeli isimlerinden Emin Özgönül'ün bir haberi. sekiz projede akıl almaz zarar. Yap-İşlet-Devret modeliyle üç köprü, bir tünel ve dört otoyol yapıldı. Toplam yirmi iki nokta iki milyar dolar harcandı. Ama işletmecilere bunun neredeyse üç katı ödenecek. Bu projeye kamuya devredilinceye kadar elli dokuz milyar yedi yüz kırk yedi milyon sekiz yüz on yedi bin dolarlık geçiş garantisi verildi. Böylelikle devlet kaynaklarıyla yapılsa yirmi iki nokta iki milyar dolara mal olacak projeler için hazineden, yani milletin cebinden otuz yedi buçuk milyar dolar daha fazla para çıkacak. C H P Zonguldak Milletvekili Deniz Yavuzyılmaz Sözcü'ye konuştu. Yavuzyılmaz, Sayıştay'ın raporlarındaki saptamalar sekiz projenin yüzde yüz altmış dokuz ve iki nokta altmış dokuz kat daha pahalı olduğunu gösterdi. Bu para ile sekiz yerine toplam yaklaşık yirmi dört otoyol, köprü ve tünel inşa edilirdi dedi. Şöyle bir bakarsanız, bugün Sözcü gazetesinin birinci sayfa editörleri hazırladıkları grafiklerle bu projelerden bahsetmişler. Osman Gazi Köprüsü dahil Gebze-İzmir Otoyolu altı nokta üç milyar dolara mal oldu. iki bin otuz altıya kadar yirmi iki nokta sekiz milyar dolar ödenecek diyor. Hemen yanında Yavuz Sultan Köprüsü dahil Odayeri Paşaköy Otoyolu üç nokta dört milyar dolara mal oldu. iki bin yirmi yediye kadar yedi nokta dokuz milyar dolar ödenecek. Avrasya Tüneli bir nokta iki milyar dolara mal oldu. iki bin kırk ikiye kadar iki buçuk milyar dolar ödenecek. Çanakkale Köprüsü dahil Çanakkale Malkara Otoyolu üç nokta bir milyar euroya mal oldu. iki bin otuz dörde kadar dört nokta yedi milyar dolar ödenecek. Peki otoyollar ne durumda? Menemen Ali Ağa Çandarlı Otoyolu dört yüz kırk beş milyon euroya mal oldu. iki bin otuza kadar dokuz yüz altmış beş milyon euro ödenecek. Ankara-Niğde Otoyolu bir nokta dokuz milyar euroya mal olurken iki bin otuz beşe kadar yedi nokta bir milyar euro ödenecekmiş. Yine Kuzey Marmara Kurtköy Akyazı Otoyolu üç nokta altı milyar dolara mal olurken iki bin yirmi dokuza kadar yedi buçuk milyar dolar ödenecek. Kuzey Marmara Kınalı Odayeri Otoyolu iki milyar dolara mal oldu. iki bin otuza kadar dört nokta dokuz milyar dolar ödenecek denilmekte efendim. Çok çarpıcı bir haber, bir manşet.